Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs ruhu Kartal'da, İstanbul'da, Türkiye'de yaşamaya devam ediyor. Bu vatanı tüm ümidim gençliktedir diyerek gençlere armağan etmek. Bundan tam yüz beş yıl sonra şu anda çıtayı yükseğe çıkartacak olan gençler sizlersiniz. Hayalleriniz büyük olsun, umutlarınızı yitirmeyin. Daha güzel bir Türkiye umuduyla hep birlikte daha çok çalışmaya diyorum.
Sarışınlar çat, çat. Sarışınlar çat, çat. Sarışınlar çat, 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 çat. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir güzel bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmer'in adı oya, benzer güneşe aya. Bir güzel bir naz eder, öptürmez.